Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Rocket League oynuyoruz. Bu arada üç gündür video gelmiyordu, kusura bakmayın. Şimdi e, bugünkü videoda hani ikiye iki, bire bir, üçe üç, dörde dört falan modlar oynayacağız. Yani bu şekilde Rocket League videosu çekeceğim. Şimdi e, hani oyuna girdiğimde oraya kayıt alamadım, kusura bakmayın. Hani şöyle bir araba gelmiş. Hani Aston Martin güzel, yani güzel duruyor. Yani sevdim ben. Ama bin yüz kredi bayağı biraz e, pahalı. Neyse, e, yani güzel bir araba. Şimdi şu modu ben oynadım. Yani videoda oynadım bunu. Sonra abi yani bu modda çok kanser oldum. O zaman videoyu iptal etmek zorunda kaldım. O zaman o moda girmiyorum ben. Girmiyor. Şimdi iki iki bu modu oynayalım bakalım. Evet, maç araştırılıyor. Evet. Error verdi. Hadi başlayacak mı artık? Niye başlamıyor? Evet. iki, bir, başlasın. Neo Tokyo. Yani iyi. Evet. <clears throat> Var. Bir tane botun yerine geldim. Neyse. Ver buna abi. Nasıl vuramadım ben o topu? Ha, ben o topu nasıl vuramadım? Ben o topu nasıl vuramadım? Nasıl? Ne? What? Neyse. Rezil oldum. <laughs> Yine oradaki topu uçtum vuramadım. Neyse. Güzeldi. Güzel vuruş ama güzel yapmıştım. Neyse. Ee, o o vuruşu yani vuramadım, o vuramadım vuruşu görmediniz sayalım. Bunu gördünüz sayalım. Tamam, onu görmediniz. Şimdi teşekkür nasıl ediliyordu unuttum ha, böyle işte. <coughs> Bunu görmediniz. Vur, batarsın helal. <clears throat> Güzel be. Şimdi gene adam gidiyor galiba. <clears throat> Gitsin. Eee çok kolay maç. Bak şimdi burada yine her zamanki gibi söylemeyi oğlum sesleri kıstım. Yine her zamanki gibi söylemeyi unuttum. Oynamış mıyım? Neyse. Neyse. Yine söylemeyi unuttum. Like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer like atıp kanalıma abone olursanız bir de hani orada bildirimleri açarsanız beni çok çok mutlu etmiş olursunuz. Bu şekilde. Bu arada cidden çok mutlu olurum. Olur. Oradan bir tane borta gelir mi ben? Atarsın helal. Hadi be girmedi. Direkten döndü. Abi şu geriye dönme hareketini hala yapamıyorum. Ha, bizim adam A F K. <clears throat> Böyle bir kurtarış yaptık. Sonra böyle bir uzaklaştıralım. Sonra da böyle bir topa vuramayalım, harika. Tam da ben <clears throat> Bu harika, evet. Güzel geliyor. Şöyle çıkalım. Aa, oğlum ikimiz niye aynı anda? Karşım. Neyse. Evet, yedik gol. Olsun olsun, problem değil. Üzgünüm lan, üzgüne, üzgünüm dedim, dur. Problem değil diyecektim oğlum. <clears throat> Problem değil. <clears throat> Adamın A F K. Adam A F K ile ne yapalım? Vur. Tamam. Atarsın bence. Atamazsın bence. Oradan bir orta aç. Orta, orta A- açamam. <laughs> Oğlum ben niye? Abi yok. Ben niye böyleyim? Aa! Oğlum adam mallık yaptı atamadı. Oğlum vurmayın bir vurmayın, deli oluyorum. Kurtar. Herkes de bana vuruyor oğlum. Niye benim? Tamam. Ama onu vurmasaydın daha mı iyi olurdu? Bilmiyorum. Ama daha iyi olurdu. Hadi lan girerim ki. Helal. Helal. Güzeller. Oğlum güzel vuruş güzel de olsaydı dur. Buradan ayarlanabiliyor mu? <clears throat> Ayarlanabiliyormuş, dur. Hmm, güzeldi diyelim. Tamam. <clears throat> Güzeldi. Tamam tamam, çok teşekkür ederim. Bu da güzeldi benim. Güzel. Bu değil, altı üç yalnız bu maç çok. Abi F F mi veriyorlar? F F mi? Ya oğlum dur lan. Böyle şey standart modlarda F F verilmiyor. Oyunu açılıyordu.
New City mor şey gelmiş, bot gelmiş. Vur ona, helal. Tamam. Ortaya geliyor mu? Açtım. Vur. Vur. Ben vuramadım. Yok yok yok. Hiç problem değil. Tamam. Bot vuruyor. Kurtar. Helal. Sanki birisiyle konuşuyormuş gibi. <clears throat> Konuşmam yok. Neyse. Güzeldi. Atamazsan yalnız şey. Heh, yani top olur. <clears throat> Sen de ben de. Neyse. Güzeldi ya. Ne sezon üç turnuvası kazandı mıydı? Neydi bu? Turnuvası kazandı. Oo güzel. Sezon üç turnuvası kazanmış lan. Helal olsun. <clears throat> Ben ne ben, ben bir bok yapamadım. Vurdum. Şunu da vurur muyum? Vururum, tamam. Güzel. Güzel. Geç. <clears throat> Ben gidiyorum. Güzel. On shift'te hızlı koşacağımı sanıyorum. Shift basıyorum. Shift'te kayılıyor. <clears throat> Yani biraz daha hava yapsaydın ne olurdu yani? Heh, en fazla gol yerdi orada. Zaten kaybediyorum. Tamam. Of çok attım. Çok güzel attım. Oğlum çok kötü attım. Çok fena kötü attım. Kurtar onu. Tamam. Dur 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 çok sıkıntılı. Evet, sıkıntı değil. Problem değil, problem değil. <clears throat> Ne diyecektim ben? <clears throat> Aa! Evet, F F geldi. Kolay gele. <clears throat> Şimdi tamam. Tamam. Ee, hazır gene bir el daha atalım ya. Sonra yaparız bir şey. Bu sefer turuncu takımdayız.
Al işte topa geçiyor. Neyse. Oğlum dur, kastı. Kastı ama. Kastı ama. Kasmasına sinir oluyorum. <clears throat> Evet, bir sıfır. Kaybediyor şu an. Ya şu, şu topa ya. <clears throat> Saklıyor öyle kafasını göre. Ona da aç ortanı. Orta aç. Az atamadım. Çok rezil oldum orada. Atamadım. Ama güzel orta açtı. Güzel gitti adam. Tebrik, tebrik etmek lazım. <clears throat> Tamam. Adamı salıyorum topu. <clears throat> Hemen niye söylüyorsun? Tamam. <clears throat> Şöyle. <clears throat> Oğlum bana niye oğlum niye? Oğlum neden bana bu kadar çok vuruyorsunuz? Bak sen kurtarırsan kurtardın. Olsun olsun. <clears throat> Sorun değil. <clears throat> Neyse iki golü aynı anda mı attı? Aynen. Önceki modu çok güzel. Önceki modu aynen modu. Mesela önceki maçı çok güzel kazandık da bu maçı kaybedeceğiz gibime geliyor. Ama yok, pes etmek yok. Dur. Ama niye bak? Şimdi e, burada diyeceğim şey e, harika. Harikaydı. <clears throat> Ama yeter be.
Normalde orada onu oradaki mavi adam olmasaydı orada mavi mavi, mavi şortlu oradaki eğer adam olmasaydı ben duvar vuruşlarını yani iyi yapabiliyorum biraz. Oradaki adam olmasaydı yani belki biraz iyi gidebilirdi top. Gene bizim top neden hep bizim kaleye? Yani hep bizim kalelerin orada gidiyor ve bizim kaleye giriyor. Belli bir rezillik olmaz ya. Adam oyundan çıktı. Belli bir rezillik olmaz ya. Hmm, adam maça girdi. Tamam diyor. Maçtan mı çıktı? Ay Allah'ım delireceğim. Evet bu da çıktı. Ama ben çıkmayacağım. Ben kendime kaybetti diye maçtan çıkan dedirtmem kardeşim. Kaybedersem ben kaybederim. Maçtan niye çıkıyorum? Ya da her türlü kaybedeceğim. Maçtan çıksam ne fark edecek? Maçtan çıksam yani. Vur o topa vur. Ortada olsaydım gol olurdu galiba. Ay nitrom yok. Nitrom yok. Nitro. Ay nitrom bitmiş. Ben de diyorum niye basmıyorsun? <clears throat> Buna ben de vururum. Sonra buradaki nitroyu kaçırırım, orta açar adam. Bizim adam da vuramaz. Sonra oradan seker. Sonra bizim adam vuramaz. Sonra buradan seker. Sonra topun peşinden koşarım. Sonra Allah'ım. Sonra vurdu. Sonra oradan seker. Sonra ortaya girer. Sonra bizim adam vuramaz. Top bizim yere geçer. Sonra BaRaN onu kurtarmaya gider. Sonra BaRaN o topu kurtarır. Sonra buradaki nitroyu alır. Sonra oradan adama vurur. O şekilde gider. Sonra buradan da adamı vurur ve gol giremez. Sonra adam uzaklaştırır. Ee, sonra <clears throat> oradan seker. Sonra çok güzel bir orta olur ve sonra gol olur. Evet. Gol mü olur? Gol olur. <clears throat> Bu arada buradan çevirme şansımız yüz üzerinden sıfır. Yani buradan çevirme şansım var ama yani çeviremem. Adamlar geri gol atmış. Ben bir şey yapamamışım. Bari bir gol ya. Bari bir şeref golü atamıyorum da şeref golü atamıyorum ya. Oğlum. Lan şeref golü ataydım bari. O topu atamıyorum. Neyse adam patlattım. Güzel güzel. Şimdi rahatladı ya. O topu çıkabilir miyim? Çıkamam aslında, evet. Ben niye o çıkmayacağımı bir yani o topu vuramayacağım bilerek topa doğru atlamam. Ee, atlamam peki. Bu. <clears throat> Bari bir şeref gol atayım. Aç ortada ya. Vur. Helal. Tamam. Bir gol. Harika. Oğlum ne küfür. Bir gol attık sadece, Allah Allah. Evet, harika, harika bir maç. Kaybettik. Birinci maçı çok easy bir şekilde kazandık. İkinci maçı çok çok kötü bir şekilde kaybettik. O zaman videoyu bitirek ya. Neyse. Videoyu bitirelim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolar görüşmek üzere. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Eğer bunları yaparsanız beni çok çok mutlu edersiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.